Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte nostalji yaşayacağımız bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Oynayacağımız oyunun asıl adı da şu arkadaşlar: Nightmare in Elmore. Yani Türkçe çevirecek olursak Elmore'daki kabus oluyor arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyenler de vardır belki. Cidden yıllar önce bir oyun arkadaşlar. Yıllar önce çıkmış bir oyun. Cartoon Network'te sitesinde oynadığımız bir oyun arkadaşlar. Tabi flash oyunlar kaldırılınca bu da biraz kayıplara karışmış bir oyun arkadaşlar. Her neyse, play diyerek başlayabiliriz arkadaşlar. Oyunu daha iyi anlamış olursunuz. Bilmeyenler varsa tabi. Evet, burada gördüğünüz gibi berbat yemeklerle dolu bir masa olacak arkadaşlar. Evet. Göründüğü üzere resmen çöp. Sonra işte o zaman Gumball için bir kabus başlıyor. Yiyeceklerle dolu bir kabus. Evet, hikaye bu şekilde başlıyor. Zıplamak için space tuşu. Tamam, kontroller o kadar da zor değil. Dokunarak bulutları aktive ediyoruz arkadaşlar. Güzel. Yani biraz da basit kaçılmış bir oyun ama cidden nostalji dolu bir oyun arkadaşlar. Üstelik bu tarz flash oyunların çoğu da iyi arkadaşlar. Devamında isterseniz kesinlikle kesinlikle farklı flash oyunlarla devam edeceğim arkadaşlar. Bir tane görevimiz vardı bu arada. İlk görevlerimizden bir tanesi, bir tane balon vardı arkadaşlar. O bize görev verdi. O balonda verdiği görev galiba şu kaktüse bir mesaj iletmemiz isteniyordu arkadaşlar. Bir bakalım. Tamam. Böyle basınca köpeği yere yatırmış olduk. Yani ters çevirmiş olduk daha doğrusu.
Evet, canımızdan da olmuş olduk. Anlaşılan köpek ters çevirse bile dokunmamamız gerekiyormuş. Tamam, anladım. Altınları toplayalım. Köpekleri ters çevirelim. Bir köpek daha vardı. Tamam. Bir sonraki seviyeye geçelim arkadaşlar. Burada iki yol vardı. İlk yolda başka bir şey bulabiliriz arkadaşlar. Mesela hamburger görüyorum. Hamburger. Anlaşılan hamburger için bir şeye ihtiyacımız var gibi görünüyor. O yüzden bu görevi yapamadım. Altınlar ne işe yarayacak şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada diğer yola gitmedim arkadaşlar. Diğer yolda başka bir... Tamam. Üstünden zıplayınca aslında gidebiliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk böylece. Yani boşu boşuna gelmiş gibi de oldum buraya. Devam etseydim daha iyi olacaktı. Neyse, hızlıca o yola tekrardan döneceğim. Videoda orada devam etsin. Bir tane can görüyorum. Anlaşılan bu köpek biraz büyüktü. İki kez vurmam gerekti arkadaşlar. Sonraki seviyeye geldik arkadaşlar. Bu arada bunlardan sonra bir boss olacak arkadaşlar. Evet, yeni görevimiz şapka görevi gibi gözüküyor. İki kez basacağım. Atlayacağım. Tamam, şapkayı buldum. Görev anlaşılan tamamlandı gibi. Bakteriler. Bakterilere dokunmamam. Yok, dokunabiliyorum. Ama dikkatli olmam gerekiyor. Tamam.
Hala can kaybetmedim. Şu anda kolay gibi gözüküyor arkadaşlar. Bosslar beni zorlayabilir mi onu da bilmiyorum. Sonuçta ben bunu daha önce oynamıştım. Şu dünyayı almadan şu tarafa gitsem iyi olabilir belki. Yok yok. Resmen başa dönecektim arkadaşlar. O yüzden çok saçma. Yani oraya bu bulutları neden koyduklarını anlamadım. Yoksa bir şey merak ettim. Onu yapacağım arkadaşlar. Sonra dünyayı alıp sonraki bölümde devam edeceğim. Evet, görevimiz buymuş arkadaşlar. Ama görev ekstra can mı? Evet, 4 canım oldu artık. Görevi yapmam gerekiyormuş. Yani görev tam tamamlanmamış. Şapkayı da ulaştırmam gerekiyormuş. Ama bilemiyorum. Ekstra can için buna değer mi? Orasını bilemiyorum yani. Şunlardan geçiyoruz ve dünyayı alıp yolumuza devam ediyoruz. Tamam, şu bulutlar. Evet, boss'la karşı karşıyayız. Tamam. Evet, anlaşılan o kadar da zor değil ama bir canımızı kaybettik bile. Neyse, boss'un canı bu kadar. Bir kez daha şuradan atlamam gerekebilir. Yok. Son iki canım kaldı arkadaşlar. Boss o kadar da zorlamadı beni aslında. Evet. Yeni objemiz bu arkadaşlar. Bu soda sayesinde şunlardan kurtuluyorum arkadaşlar. Bu sodanın amacı buydu. Ve böylelikle Şöyle dünyamızı açalım arkadaşlar. İlk boss'umuzu yendik. İkinci bölüme geçmiş oldum arkadaşlar. Rooftops. Rooftops bir sonraki bölümde devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. İlk bölümü tamamladım. İkinci bölümü de kaldığımız yerden kesinlikle devam edeceğiz. 4 bölüm varmış. 4. bölümde son bölüm olacak. Bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.